Sizce neden olmadı?
Şanssızlık. Şanssızlık. Başka bir şey diyemeyiz. Şanssızlık. İyi top oynamadık ama Fenerbahçe bu tribünle, yani bu atmosferde kazanması lazımdı ama olmadı.
Arkadaşlar, sizce bu akşam neden olmadı?
Şanssızlık tamamen. Valla direkten döndü o son gol, yoksa olurdu. Penaltılarda alırdık ya. Teşekkür ederim.
Çok şanssız. Edin Dzeko'nun 45 dakika sonra çıkması lazımdı. 90 dakika boyunca oynadı. Çok büyük şanssızlık, evet. Katılıyorum ona. Teşekkürler.
Abi Mourinho diyor ki bizim Şampiyonlar Ligi bir şey görmüyor diyor. Avrupa Ligi bir şey görüyor yani. Abi hiçbir şey diyeceğim yok.
Sizce neden olmadı?
Neden olmadı? Vallahi aklıma bir şey gelmedi abi ya. Çok kötüydü. Böyle olmaması lazım. Şanssızlık. İki tane direk var abi. Yani Fred'in yokluğu çok belli abi. Orta sahada Fred'in yokluğunu çok aradık.
Peki Fred'in yokluğu her zaman böyle sorun mu olacak sizce?
Yani yeni bir orta saha transferi yaparsak olmaz abi. Ama Fred şart abi bize ya da başka bir orta saha. Artık bir Berge merge bir şey alsınlar orta sahaya da top oynayalım. Mert Hakan'la Krunić'le olacak iş değil abi. Şampiyonlar Ligi'ne bunlarla gidemeyiz abi biz. Bitti, transfer zamanı bitti abi. Biz hala orta saha alacağız. Bu kadar abi. Orta saha alsın artık Fenerbahçe. Mourinho sen de bir şey yap artık.
Sizce neden olmadı?
Vallahi şanssızlık ya, direkler. Bir de takım çok fiziksel olarak çok iyi değil yani rakip karşısında.
Sizce neden olmadı?
Şanssızlık. Girse olacak, girmiyor. Yapacak bir şey yok.
Merhaba, sence bu akşam neden olmadı?
Bence En-Nesyri ilk 11 oynamadığı için olmadı.
Peki çözüm nedir?
En-Nesyri'yi ilk 11 oynatmak. Bir de Ferdi Kadıoğlu'nun gitmemesi.
Vallahi abi hiç yorum bile yapmak istemiyorum ya.
Ya bu taraftarın Şampiyonlar Ligi'ne olan özlemi ne olacak?
Şampiyonlar Ligi olmayacak. İnşallah UEFA Kupası olacak. Artık UEFA Avrupa Ligi olacak. Mourinho'yu dinlemeye devam. Yapacak bir şey yok.
Başarılar.
İyi akşamlar.